Yine toplayacağız otomatik toplayıcıyla falan ama balyaları yan yana. Hah, ah, olay bu abi işte. Bak balya makinesinin kralı bu işte. Bak, kral bu balya makinesinde. Arkaya bunu takıyorsunuz abi. Bununla yapıyorsunuz balyayı. Gerçekten müthiş bir teknoloji ya. Adı Kron yani her alanda kendini gösteren bir firma. Bak üçüncü de geliyor. Kapatacağız. Döneceğiz. Dönerken bir daha açılış. Burada biraz zorlayacak, o normal çünkü yokuş yukarı şu an. Çok güzel balya çıkartacağız ama burada ya. Kaçırmış mıyım ben şuradaki balyaları? Çimleri? Yok. Kaçırmamış. Bak şimdi tık diye bırakacak. Bırakırken de aynı anda toplamaya devam ediyor makine. Makine müthiş bir makine. Hop. Tık bak.